Merhaba arkadaşlar. Bu videoda genetiği değiştirilmiş organizmalar neden üretiliyor? Bundan bahsedeceğim. G D O besinler tamamen üreticinin kendi avantajlarını arttırması amacıyla ortaya çıkmış ürünlerdir. Özellikle bin dokuz yüz yetmişlerde artan nüfusun ihtiyaçlarını karşılamak üzere oluşturulan gıda politikaları sonrasında daha kaliteli ve daha çok miktarda hasata neden olabilecek yöntemler seçilmiştir. Bunun için G D O araştırmaları başlamıştır ve G D O'lu besinlerin üretimine geçilmiştir. Bu besin üretilmesindeki en temel amaç üretim kalitesini arttırıp hasat miktarını arttırmak ve bu şekilde daha çok kazanç elde etmektir. Bunun dışında besin kalitesini ya da üretilen maddenin kalitesini arttırmak için kullanılan böcek ilacı veya tarım ilaçlarının miktarını azaltmak, böylelikle buna dirençli bir organizma ile bunların kullanılmasını sağlamaktır. Bir diğer amaç üretilen besinin özelliklerini güçlendirmektir. Örneğin bazı toplumlar için A vitamini eksikliğinden kaynaklanan körlük olayını azaltmak üzere A vitamini ekle-, eklenmiş pirinç uygulaması yapılmıştır. Mesela bu şekilde besin özelliğini arttırmak için yapılan uygulamalar vardır. Bunun dışında yine soğuğa tahammülü arttırmak, soğuk ortamda daha kolay besin üretmek, yine kuraklık ortamında suyun az olduğu ortamlarda daha çok verimlilik almak üzere G D O uygulamaları yapılmaktadır. Bunun dışında bitkilerin kendi hastalık türlerinin ortadan kaldırılması ve o bitkinin o hastalıktan dolayı verim verememe özelliğini ortadan kaldırmak üzere G D O'lu tohum uygulaması yapılmaktadır.